Eymen hazır mısın? Sana gaz çıkarma oyunu aldım ben. Böyle. Tamam mı? Eymen bu kaka. Bu kaka. Bu yaramaz bir kakaymış. Bu zaman zaman gaz çıkartıyormuş Eymen.
Evet baba, ben bunu biliyorum. Daha önce oynamıştım. Çok ses çıkarınca gaz yapıyor.
Ya.
Evet.
<laughs> Oynayalım beraber.
Evet.
Şimdi buradan bir kart çekeceğiz, tamam mı?
Tamam. Çekeyim mi?
Çektiğimiz kart kadar buna basıyoruz değil mi?
Hı hı.
Gaz çıkartan kaybediyor.
Tamam.
Hazır mısın? Çek bakayım.
Bir.
Bir. Bir kere basacaksın. Bas bakayım. Sıra bende. Çekiyorum. Çektim. Üç. Amanın.
Baba çok
Basıyorum. Bir. İki. Olmadı. Sıra sende.
çok fazla sesi. Beş.
Beş. Eymen.
Çok fazla sesi gelince tamam mı?
Tamam.
Aa.
O ne ya Eymen? Kaç çıkardın sen? <laughs> Yaramaz kaka. Kaç çıkardı Eymen? Ben kazandım bir sıfır. Tamam mı? İkinci tura geçiyor muyuz? Hazır mısın?
Evet.
Hadi geçelim ikinci tura. Şimdi şunu böyle koyalım, karıştıralım şöyle, bunu alta koyalım şöyle. Alta koyalım. Karıştıralım. Hemen çek. Çek bir tane. Kaç?
Çarpı.
Bu ne demek acaba?
Hiçbir şeye basmam.
Sıra bende, tamam mı o zaman? Çekiyorum. Çektim. Bir. Olmadı. Sıra sende. Çek. Kaç?
Beş.
Beş. Yine beş geldi Eymen. Hadi bakalım. Üç. Dört. Olmadı. Sıra bende. Acaba bir. Oh, bence yırttım mı? Bakayım, dur. Sessiz ol. Olmadı. Eymen sıra sende.
O güzel bir şey değil.
Yani bana geçiyor sıra. Çektim. Aa, sıra sende Eymen. Çarpı. Sen de çek. Çek oğlum. Aa, sıra bende.
O sensin.
Ne oldu bu ya böyle? İki.
İki.
Bekle Eymen. Bir. İki. Evet. Kaç? Bir.
Bir.
At oğlum.
Ay.
Olmadı, sıra bende. Çekiyorum. Çektim. Dört. Abo Eymen.
Başak. Ben mi basayım?
Başlayacağım ben.
Ama.
Bir. İki. Üç. Dört. Dört. Olmadı evet. <laughs> Kaç? Kaç geldi? Sana kaç geldi? Bir mi geldi?
Bir.
Sıra bende.
Bir şey gel.
Çektim. Abo Eymen beş geldi bana.
Basacaksın ismi.
Hayır hayır. Bir. İki. Üç.
Dört olacak. Dedi dedi dedi.
Hayır olamaz. Yaramaz kaka ya. Kaç çıkardı gene?
Ben karşılayayım.
Eymen berabere. Bir tur daha, tamam mı Eymen? Hazır mısın?
Tamam tamam.
Eymen son tur, hazır mısın?
Evet hazırım.
Çek başla hadi bakalım. Sen küçüksün, başla.
Beş.
Beş.
Beş. Olmadı, sıra bende. Çekiyorum.
Çok fazla.
Dört. Bir, iki, üç, dört. Olmadı. Sıra sende Eymen. Hadi bakalım. İki. Bas bakayım. Bir. Aa!
Bir tane de oynayalım mı?
Eymen.
Olsun olsun.
Oynamak mı istiyorsun bir tane daha?
Evet.
Peki Eymen, hadi.
Çok heyecanlı.
Tamam, hadi bakalım. Son tur yapalım Eymen için. Bunları ben altı alta koyuyorum. Eymen, ben başlıyorum tam bu sefer. Tamam mı?
Tamam.
Çektim. Bir. Olmazsa sen de. Çek bakayım.
Bir.
Bir.
Oh.
Bas bakayım. Sıra bende. Çektim. Aa Eymen çarpı geldi ya.
Tamam.
Eymen sen de çek.
X.
Kaç?
X.
Çarpı geldi, sıra bende. Beş. Beş geldi. Bir, iki, üç, dört, beş. Olmadı Eymen. Ben kurtardım paçayı. Bir. Olmadı.
Kaç?
<laughs> Çektim. Bir geldi. Olmadı, sıra sende Eymen.
İki.
İki geldi. Eymen. <laughs> Eymen kaybetti arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. <laughs> Bay bay. <laughs>